Remzi Baba ile mutlaka fotoğrafımı çek. Ay bıyıklara bak maşallah çok yakışıklı adammış.
Tamam Hatice'm. Sonra da sen de beni çek.
Tamam kociş.
Değer miydi maske takmaya? Değer miydi?
Vallahi böyle eli yüzü düzgün, yakışıklı bir adammışsınız Remzi Baba maşallah.
Teveccühünüz efendim, sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun o zaman.
Hayırlı, hayırlı uğurlu olsun.
Arkadaşlar, devam edebilir miyiz artık nikaha?
Çocuklar, ayıp oluyor nikah memuruna.
Saygılar Kemal amca.
Kadriye Hanım, siz Remzi Bey'i eş olarak kabul ediyor musunuz? Kadriye Hanım, Remzi Bey'i eş olarak kabul ediyor musunuz? Kadriye Hanım, cevabınızı bekliyorum.
Kadriye, bir şey söylemeyecek misin?
Anne iyi misin?
Kadriye ayağıma ne oldu anne? Bilmiyorum Potitocuğum.
Kadriye Hanım, son kez soruyorum. Remzi Bey'i eş olarak kabul ediyor musunuz?
Hayır. Kabul etmiyorum.
Bravo anne. Bravo anne.
Ama ne oldu şimdi?
Bravo anne.
Kadriye, dur gitme.
Ne oluyor? Aa!
İşte bu. İşte bu. Dakika doksanda annem örümcek ağlarını aldı. Topu taktı çatala. İyi günler.
İyi günler.
Çaylar benden arkadaşlar. Yakup, nikah şahitliği yapma, çay yap.
Hüseyin abi kızmazsan bir şey soracağım. Kadriye anne neden kaçtı?
Kızıyorum, sorma.
Hatunlar bizde kaldı, boş ver.
Abi Remzi babanın yüzünü gördüm ya. Ölsem de gam yemem artık. Şöyle içimin yağları eridi abi.
Remzi Baba deme şu adama Şükrü.
Ya bu nikahtan bir şey anlamadık biz. Ne oldu?
Annem hatasını anladı, yarı yoldan döndü Kemal amca. Bizim sülale yaş tahtaya basmaz. Hatayı gördüğü zaman frene basar, geri döner.
Sen kime çektin acaba? Ayağın sürekli gazda.
Laga luga yapma, çay yap.
Çay önünde.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.